Herkese merhabalar. Birazdan 38 yaşında bir hastamıza burun estetiği ameliyatı gerçekleştireceğim. Hastamız aslında çocukluk çağından beri, yani kendimi bildim bileli burnumda bir eğiklik söz konusu diyor. Ve burun muayenesinde gerçekten sağ tarafın tamamen tıkalı olduğunu, sol taraftan sadece nefes alabildiğini fark ettim. Burnun resmine şuradan bir bakabilirsek, buradan değerlendirmek bence çok kıymetli. Bakın şurası orta hat. Oysa ki burun direkt olarak sağda duruyor. Bakın böyle bir C gibi. Yani burun kökünden beri gelen bir eğiklik var. Burası içe doğru çökmüş. Bu taraf ise dışa doğru böyle bir kaşığın içi ve dışı gibi bir hale gelmiş. Şöyle kaldıralım isterseniz. Bakın buradan çok daha net gözüküyor orta hatta göre. Evet. Burun kanatları da aynı şekilde asimetrik ama içeriden bakıldığında şu gördüğünüz kısım aslında burun kıkırdan tam içeride kink yaptı. Böyle bir kırık olduğu bir yapı. Çok yüksek bir ihtimalle bu hastamız çocukluk çağındayken burnu kırılmıştır ve bu şekilde gelişmiştir. Profilden bakıldığında kemerli bir burun yapısı var. Biraz düşük ve biraz uzun yüzüne göre. Tabii burayı bir miktar düzelteceğiz. Diğer açıdan baktığımızda da benzer bir problemin olduğunu fark ediyoruz. Bu resmin üzerinde şimdi bir simülasyon gerçekleştireceğim ki bu simülasyon bizim için hastamıza da göstereceğiz şimdi. Nasıl bir şekle kavuşacağını da kabaca da olsa göstermek istiyoruz. İri bir burun yüze göre, derisi biraz kalın ama güzel bir sonuç verecek. Hastamızın nefes alması da burada çok önemli. Çünkü hastamız sporcu bir hasta ve burnunu yaptıktan sonra spor aktivitelerini çok daha iyi olacaktır. Çünkü onu gerçekten bu zorluyordur. Spor yaparken de bayağı bir ciddi nefes alma sorunu yaşadığını düşünüyorum. Şimdi bakın buradaki resmin üzerinden planlama yapacağım. Bunu hastamıza da göstereceğim. Gördüğünüz gibi burayı hafif de olsa indireceğiz. Erkek burnunda çok fazla indirmemek lazım. Çünkü hani amacımız doğallığı korumak. Hastamızı rahatsız etmeyecek şekilde. Abartılı bir şey asla istemiyoruz. Bakın çok küçültmek de değil. Doğallık bence çok kıymetli. Erkek burnu kadın burnundan daha zordur arkadaşlar. Hem yapılı olması hasebiyle hem de erkekte daha düz iniyoruz. Yani kadında biraz daha uç kısmını kaldırabiliriz. Biraz daha kavis verebiliriz ama erkek hastada asla böyle bir şey yapmıyoruz. Şimdi bakın üstteki kısmı aldı. Şimdi buradaki farkı görelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bu kadarlık kısmını alacağız. Daha fazla değil. Burun ucu ile dudak arasındaki açı, şu açıdan bahsediyoruz. Bu açı normal 90 derece olmalı ama hastamızda şu anda 80-85 derece civarında. O yüzden ucunu bir miktar çok hafif de olsa kaldıracağım. Hastamızın da şimdi birazdan onayını da alacağım. Bu bence kafi. Çok da abartmadım. Üstü birazcık daha yaparsak daha da iyi olacak. Üstü biraz daha indirmemiz gerekiyor. Çünkü ucu biraz kalkınca otomatik olarak burası biraz kısalmış oluyor. Evet. Şimdi hastamıza gösterelim. Nasıl buldunuz efendim bu görüntüyü?
Güzel.
Bakın Çok abartmadım farkındaysanız.
Evet.
Doğallığı koruyacak şekilde. Önden de tabii orta hatta olması gerekiyor. Bunu önden gösteremeyiz ama en azından profilden nasıl olacağını kaba da olsa görmüş olun. Tabii burun ameliyatlarında bu kadar eğri bir burunda %100 böyle jilet gibi, yani cetvelle çizilmiş gibi yapmak mümkün olmayabilir ama %90 düzelecek bu probleminiz. Nefes almanızı düzeltmiş olacağım.